Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de yine mükemmel bir kutu açılımıyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün kutu açılımı biraz daha farklı olacak. Gerçekten bugünkü de çok güzel bir kutu açılımı olacağını düşünüyorum. Bu, bu kutuları kendi ellerimle aldım yani. Kazandım, kendi ellerimle kazandım. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var güzel. Şurada bir başlayalım arkadaşlar. Bir ilk önce şurada bir ücretsiz beş şeyimizi alalım, atıcımız, atıcı. Sonra şurada gümüş sandığımız varmış. Hemen onu açalım. Şurada hemen açalım şunu da. Sonra bir altın sandığımız var. Altın sandığı da açtık. Bir, şurada bir sürü ödüllerimiz var. Bu arada arkadaşlar şunu da alacağız. Gördüğünüz gibi kule görünümü var. Onu da alacağız. Hemen şimdi şu ödülümüzü alalım. Oo, çok güzel. Bir efsanevi ya. Bundan ben bir efsanevi çıkacağını düşünüyorum ya. Hadi. Evet. Hadi ya. Bir efsanevi ya. Alt tarafı. Hadi. Ama ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hepsinin aynı enderlikte çıkıyor. Hadi ya, çıkmadı. Arkadaşlar daha bitmedi. Şimdi büyülü sandığımızı açıyoruz. Daha bir tane daha sandığımız var. Ona çok iyi olacaksınız. Hadi ama ya. İyi avcı çıktı, mutlu oldum ama ben keşke efsane çıksaydı. Şimdi şurada hemen bir şunu alıyoruz. Ay, ben klon almak istiyorum. Şimdi burada bir efsane sandığımız var. Hemen bunu açarız ve bir like'ınızı alıyorum arkadaşlar. Ve mükemmel bir ne çıktı? Gece cadısı çıktı. Ben bunu yine takaslarım diye düşünüyorum. Çünkü on seviye. Çok güzel. Ben üçüncü şey, şey çıkmıştım arkadaşlar. Neredeyse şu beş bin lirayı alacaktım. Sonra düştüm yanlışlıkla. Arkadaşlar şimdi bonusa geldik. Klan, san, klan savaşında klanım birinci oldu ve klan sandığını açıyoruz. Efsanevi kesinlikle çıkacak. Gerçekten çok iyi olacak. Açıyoruz arkadaşlar. Bir like alırım yani. Ne olacak bir like ve ve efsanevi çıkıyor mu? Çıkıyor. Ne çıkıyor? Bakın tahmin ediyorum. Mega şövalye çıkıyor. Mega, kesinlikle mega şövalye çıkıyor. Cehennem çıktı. Evet, çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi klanım yine birinci oldu. Yine kazandık. Gördüğünüz gibi kırk iki bin beş yüzde. Aslında ben hiçbir şey yapmadım neredeyse arkadaşlar ama gördüğünüz gibi klanım ta buralara kadar gitmiş. Bayağı bir gitmiş benim klan. Hemen şuradan bir şeylerimizi verelim. Evet. Şu ben büyücü vermiyorum. Ben büyücü topluyorum çünkü. Hemen şuradan bir prenses diyelim. Al.
Tamam. Güzeldi bence, çok iyi bir şey oldu bu. Şunu bir avcıyı bir on seviye yapalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, benim şu an destemde en az on seviye var. Çok güzel bir deste. Kopyalayabilirsiniz şimdiden. Bu arada yeni yeni şu görünümü de alacağız. Ama bunu o bu videoda değil ama gel, bu, bu görünümü de alacağız ama belki bu videoda belki değil. Şu an kaç dakika olmuş videomuz? üç dakika olmuş ve o kadar san biriktirdiğim, günlerce biriktirdiğim sandık gitti. Mükemmel. Arkadaşlar bu arada ben elmasları biriktirip şuradan bir ifade alacağım bir videoda. Şimdi biz bir maçlara başlayalım. Bu maç var mı? Klan, klan maçı var mı? Saldırı. Savaş var ha. Saldırdım arkadaşlar bir tane. Rakip aranıyor öylesine. Ee, hadi. Hadi. Allah Allah. Yok galiba. Arkadaşlar normal savaşa giriyoruz hemen. Girdik. Çok güzel. Bu yani ben arkadaşlar bizim klandakiler çok fazla oynuyor. Ben çok oynamıyorum. Giriyorum birkaç maç atıyorum. Çıkıyorum. Öyle duruyorum. Evet şimdi adam dokuz seviye daha iyi oldu bu bizim için. Cehennem attı. Biz de elektro atarız o zaman. Elektro baş düşmanı. Ama elektro biraz daha yavaş olsaymış. Hadi ya. Sıkıntı yok. İyi gidiyoruz. İyi. O dev iskeleti ben buraya atarsam güzel olacak. Çok güzel. Buraya bir öfkeyi basayım. Allah'ım inşallah adamın iskelet ordusu yoktur diyeceğim. Bir kere olmasın şu iskelet ordusu adamlarda ya. Bıktım iskelet ordusundan. Bende de var ama ben de yani adamlar çok, ikimiz de atak yapamadık ama şu an ben öndeyim her zaman. Ama iksir olarak adam mı önde ben mi öndeyim? Hiç bilmiyorum. İyi, hadi on iksir olsun, eşitlenelim adamla iksirimiz. Tamam on iksir oldu benim. Eşitlendik adamla iksirimiz. Ben en arkadan bir büyücüyü salıyorum. Ben her zaman sola hedef alırım ilk önce arkadaşlar. Daha mantıklı çünkü. Ne bileyim daha mantıklı değil ama ben futbolda da sol kanatta oynuyorum sağ kanatta yerine. Hemen attık şunu. Arkasına bir de avcıyı at. Of. İskelet ordusu gelirse. Ama adam niye herkeste bu desteler, bu karakterler var? Anlamıyorum ya. Adam yedi iksirle benim on iksirimi alıyor ya. Böyle bir olay olabilir mi ya? Yok ama ya böyle bir şey.
At iskelet ordusunu. Ama gerçekten haksızlık denen bir şey varsa dibine kadar ya burada. Adamla o kadar. Heh, aslında haksızlık değil ama tamam, çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra bir korku videosu gelecek. O korku videosunda sizlere göster inanılmaz korkutacağım. Belki korkmazsınız, belki korkarsınız. Bu size kalmış, ben bilemem. Korkar mısınız, korkmaz mısınız? Korkun bence çünkü geceleyin rüyanıza girsin. <laughs> Adam iskelet ordusu atar yani, bu kadar şey değiliz. Şu var ya, şu şu kötü iğrenç neydi o büyücü gitmedi öne ama şimdi adam mega'ya atacak. Sonra o bitti yani, hep aynı taktikler ya. Ben de hep aynı taktiği yapıyorum, anlamıyorum böyle nasıl bir iş bu. E uzatmalara kaldı ya. Allah. İyi. O alır. Ay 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 Allah. Olamaz. Ne oluyor orada? İyi, ben almışım arkadaşlar şu an. Çok fena bir olay oldu orada şu an. Ben de buraya dev iskeletimi atarım. Oh mis gibi. Şey atayım, büyücüyü de atayım. Zaten benim burada şeyim var. Sen ne boş yere onu atıyorsun, anlamıyorum şu an. Gelsin o buraya arkadaşlar. Adam bir şey at. Ana adam iki taraftan da saldırdı ama biz daha iyisini yaparız. Attık tomruğu da. Ana ana. Allah, adam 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 atağa kalktı. Adam atağa kalktı. Arkadaşlar adam atağa kalktı. Ama biz o atağı geri çevirir miyiz? Çeviririz be. Çeviririz be. Hadi altı iksir ol. dört, beş, altı. Koy altı. Helal. Çok iyi be. Böyle devam ettirirsek arkadaşlar bu oyunu kesin biz kazandık diyebilirim. Hadi ya, ama çok fenayız. Fenayız, başa belayız. Adam yine bunu attı. Ben de yine atarım. Hiç fark etmez. Yani adam çok kötü durumda arkadaşlar şu an. Saldırmak istiyor. Her türlü savu- onun savunmasını yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Adam saldırıyor, ben savunuyorum. Saldırıyor, savunuyorum. Bu nasıl iş ya? Ama adam... Ay bir saniye arkadaşlar. Ben şuraya iskeleti atarım. Tamam, çok güzel. Prens. At şuraya aga. Şunu da şuraya attın. Allah Allah Allah.
Ana! Ana, adam son saniyede aldı. Arkadaşlar, adam son saniyede aldı. Bu nasıl oyun? Hayatımda böyle bir oyun görmedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu nasıl oyundu? Bu arada bu, bu oyun sesim iyi gelmemiş olabilir. Gelmiş olabilir. Şu an çok fenayım. Bu videonun sonuna gelelim. Ölsün, ölün gidin arkadaşlar.